Yeni doğan bebeklere 3. düzey yoğun bakım hizmeti sunacak burası. Gönül Külahçıoğlu Aile Merkezi Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitemiz. Bu üniteyi kazandırmakla gerçekten hizmetlerimizin kalitesini bir adım daha ileriye taşımanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ege Üniversitemizde yaklaşık olarak 3000 tane bebek dünyaya gözlerini açıyor. Tabii doğumla birlikte ve sırasında ya da doğumu takiben yeni doğan bebeklerimizin bazıları bir takım komplikasyonlarla, yüksek riskli durumlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Bu tür durumlarda da minik yavrularımızın uzman kadroların elinde nitelikli sağlık hizmetlerinden faydalanması hayati bir önem arz ediyor. Ne mutlu ki Ege Üniversitesi olarak ülkemizde yeni doğan sağlık hizmetleri konusunda en ileri merkezlerden birine sahibiz. Tıp Fakültemiz, Nesrin Hocam da ifade etti, neonatoloji bilim dalında yeni doğan bebeklere ya da anne ile ilgili komplike problemlere yönelik en ileri tedaviler deneyimli kadromuz tarafından uygulanıyor.
Dünyada aile merkezli yeni doğan yoğun bakım aslında son 10 yılın kavramı. Yeni yeni duyulmaya başlandı. 24 saat anneyi hatta babayı serviste bulundurmak stresi azaltıcı, bakımı kolaylaştırıcı oluyor. Aile merkezli, gelişimi destekleyici bu ünitelerde aileler tedavi sürecinin içerisine alınmaya çalışıyor.
Annemiz Gönül Külahçıoğlu çok güçlü, çok çalışkan, çok duyarlı ve çok zarif bir insandı. Hayatını da böyle yaşadı. Çok çalıştı ama çalışmaktan hep çok zevk aldı.
Evet. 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 Bu Kadınlar Günü tüm kadınlar adına sizin Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Evet. Evet.